Adria'nın Çekmeköy'deki ofisinden seslenmelere devam ederken yeni yerimiz ve yeni kampımızdan Adria Riva'dan sizlere merhaba diyorum. Ve video çekim tarzımızı biraz değiştiriyoruz. Ama ondan önce iki yıldır kötü geçen ülkemiz ve dünyadaki pandeminin yaratmış olduğu olumsuzluklara inşallah iki bin yirmi ikide hayır diyeceğiz. Ve Adria'nın yeni nesil Adora beş yirmi ikisi ile sizleri buluştururken iki bin yirmi ikinin ülkemize ve dünyaya sağlık, mutluluk, huzur getirmesini istiyorum, temenni ediyorum. Şimdi beş yirmi iki ile sizleri baş başa bırakıyorum.
Yepyeni bir tanıtım videosuyla tekrar karşınızdayız. Uzun bir aradan sonra Adora beş yüz yirmi iki U P model çekme karavan incelememizle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Karavanımızın dış uzunluğu çeki oku dahil yedi metre yirmi santimetredir. İç kısımdaki beş metre yirmi santimetrelik uzunluk, iki metre otuz santimetrelik genişlik ve bir metre doksan beş santimetrelik iç yükseklikle sizlere ferah bir yaşam alanı sunulmaktadır. Eksi otuz beş dereceye kadar koruyucu bir fiber gövdeye sahip olan model, beş adet açılır yan cam ve bu camlarda standart sineklik ve stora sahiptir. Otomotiv tarzı dış çizgilere sahip karavanın ön cephesinde bulunan aerodinamik rüzgar difüzörleri şık görünmekle beraber aracınızla güvenli bir sürüş için gereken konforu sağlamaktadır. Yeni nesil otomotiv stili ve işlevselliğiyle arka led aydınlatmalar karavanın tamamında sade, şık bir dış görünümü siz kullanıcılarına Adora farkı olarak sunmaktadır. Gövdeyi taşıyan bin üç yüz kilogram standart ağırlıktaki Alko şasi dört yüz kilogram yükleme kapasitesiyle toplamda bin yedi yüz kilogram ağırlığa ulaşmanıza imkan sağlayarak Alko A T C sayesinde bu hatırı sayılır ağırlık kapasitesiyle yaşayacağınız sürüş deneyiminizi maksimum güvenli hale getirmektedir.
Karavanımızın en önemli özelliği sizi gökyüzüyle buluşturacak kadar geniş bir Skywindow'u ve heklerinin bulunmasıdır. U oturma grubu üzerinde bulunan ve havalandırma özelliğine sahip Skywindow sizlere sıra dışı aydınlığa sahip bir ortam sağlayarak iki yüz on bir çarpı yüz otuz üç santimetrelik iki kişilik yatak özelliği kullanıldığı durumda da yıldızlar eşliğinde bir uyku deneyimi sunacaktır. U oturma grubunun üzerinde iki adet başüstü dolabı ve L E D ortam aydınlatmaları, okuma lambaları ve U S B soketlerle alanın en verimli şekilde kullanımı hedeflenmiştir. Evlerimizde geniş mutfak alanlarını tercih eden bizler, Adria karavanların mutfak alanlarında bulunan yüksek kapasiteli saklama alanlarıyla oldukça rahat edeceğiz. Adria özel tasarımı olan üç gözlü gazlı ocakla entegre paslanmaz çelik geniş mutfak evyesi, karavanın standart özelliklerinde yer alan aspiratör, tezgah altında bulunan beş adet çekmece, bir adet metal dikey kiler, iki adet başüstü dolabı ve istenildiğinde mikrodalga fırınla keyifli bir mutfak deneyimi sizleri bekliyor. Ayrıca yüz kırk litre üç sistem tam otomatik buzdolabıyla tüm yiyecek ve içeceklerinizi ilk günkü tazeliğiyle muhafaza edebileceksiniz. iki yüz üç çarpı yüz kırk santimetre ölçülerindeki şezlong özelliğine sahip yatak alanı, tekstil akordeon paravanla mutfak ve oturma grubundan ayrı bir alan yaratmaktadır. Yine aynı alanda dört adet başüstü dolaba ek olarak yatak altı bazası da geniş bir depolama imkanı sağlamaktadır. Bu alanda dikkat çeken ayrıntılardan biri de L E D aydınlatma ve spot ışıkla desteklenen seksen beş çarpı altmış beş santimetre ölçülerindeki aynadır. Hemen altında yer alan raflı dolaplar ve yanındaki askılı giyim dolabı günlük yaşantınızda ihtiyacınız olan her türden eşya için en ideal saklama alanları olacaktır.
yetmiş beş çarpı yetmiş beş santimetre ölçülerindeki teknesiyle iddialı bir duş alanı bulunan karavanda katlanır lavabo ve dışarıdan kasetli kimyasal sabit tuvalet özellikleri göze çarpıyor. Çift kapaklı, aynalı banyo dolabı, üç adet havluluk, bir adet tuvalet kağıdı tutucuyla bir karavan banyosunda beklenenden fazlasına sahip olacaksınız. elli litre temiz su tankıyla ihtiyacınız olan sıcak ve soğuk suya mutfaktan ve banyodan her zaman ulaşabilirsiniz. Standardında turuma ısıtıcı ve sıcak su sistemi bulunan Adora serisi, opsiyonel olarak ALDE ve elektrikli yerden ısıtmayla konforunuzu alışılmışın dışına taşıyacaktır. Opsiyon tercihlerinden sıcak, soğuk tavan klimasıyla kendinizi evinizde hissetmeniz mümkün. Karavanda bulunan dijital kontrol paneli sayesinde kolaylıkla su seviyenizi takip edebilir, akünüzün durumunu görebilirsiniz. Standartta bulunan iki adet hoparlörün bağlı bulunduğu Bluetooth sistemi sizi bir karavanda yaşayabileceğiniz en eşsiz ses deneyimine davet etmektedir. Kısacası yeni nesil daha geniş alanlara sahip zarif iç mekanlarla daha entegre formlarda ev tarzı ambiyansı sayesinde kendinizi evinizde gibi hissedeceksiniz.